Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Uzun zamandır yemek videosu çekmiyorduk. Güzel bir yemekle başlayalım yeni yıla dedik. Bugün size portakal soslu levrek yapacağız. Aslında Gökay Bey yapacaktı ama gene anlatımı bana böyle kitledi. Sorun değil, anlatırım. Hemen malzeme listemize geçelim. Burada levreğimiz var, bir adet levreğimiz var. Burada kırmızı soğanımız var bir adet. 2 diş sarımsağımız var. Burada 3 adet köy biberimiz ve kırmızı çarliston biber var. Burada bir tane portakalın suyu var. Biraz portakalın kabuklarını rendeledik içerisine. Birkaç damla da limon var. Burada da bir avuç kadar çeri domatesimiz var. 2 yemek kaşığına denk gelir diye düşündüğüm tereyağı var. Yarım çay bardağı zeytinyağı var. Bir avuç ceviz ve bir avuç badem var. Haydi başlayalım o zaman bu muhteşem yemeğe.
Tavamızın altını açtık. Biraz ısındıktan sonra şöyle yağımızı ilave ediyoruz.
Evet.
Sonrasında şunu şöyle alayım. Soğanımızı ilave ediyoruz. Soğanımızı karamelize yapacağız bu arada.
Neden?
Çünkü karamelize soğanın biraz böyle şekerimsi bir tadı oluyor. Bu tatla portakal suyunu dengelemek istiyoruz. Ondan dolayı böyle kavrulmayacak, karamelize olacak. Ona dikkat edelim lütfen.
Peki. Bu arada bu yemeği ben yapmadım arkadaşlar. Ben yapmıyorum yani. Hazırlığını da Gökay Bey yaptı. Benim bugün eğitimim vardı. Tüm her şeyini o hazırlamış. O yüzden bu yemek bana <laughs> ait değil.
Anlatır yine sen de ama çoğunlukla.
Aynen.
Soğanımız kavrulurken bir taraftan da bademleri yapacağız. Şöyle tereyağımızı altını açtığımız tavamıza ekliyoruz. Tereyağını erittikten sonra badem ve cevizlerimizi koyacağız içerisine. Biraz kavurduktan sonra altını kapatacağız. Şimdi tereyağı ve bademlerin ve cevizlerin birbiriyle buluşması.
Bunları böyle kavuruyoruz.
Bunları hafiften böyle kavuracağız. Dikkat edelim, yakmayalım yalnız. O önemli bir nokta. Fazla bırakmayacağız.
Bu yemeği kimden ilham aldınız Gökay Bey?
Bunu arkadaşımız Savaş'tan ilham aldık. O bize hazırladı. Biz çok beğendik. Aklıma dedim acaba bu portakallı olmaz mı
diye geldi.
Sonra dedim ki bir deneyelim ya, bir yapalım. Ondan sonra eğer beğenirsek menümüze alırız. Beğenmezsek de Savaş'tan öğrendiğimiz gibi devam ederiz.
Bir Vedat Milor, bir Savaş, bir de sen zaten.
Ekleme çıkarma yapalım. Tabii ki.
Bunları böyle kavuruyoruz. Ne kadar? Kaç dakika?
Onu ben de şimdi ilk defa yaptığım için bilmiyorum ama çıkartmaya yakın şey yaparız, söylerim onu.
Birkaç dakika herhalde. Çok yanmayacak.
Tabii.
Tamam.
Ama böyle karıştıracağız. Tavamızın altını kapattık. Yaklaşık 3-4 dakika kadar kavruldu. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim.
Ama böyle aşırı aşırı kavrulmadı.
Evet.
3-4 dakika kadar kavruldu. Tadı da gerçekten çok güzelmiş. <laughs> Bayıldım. Böyle bile yenir yani.
Karamelize olan soğanlarımızın içerisine şimdi biberlerimizi ekliyoruz.
Ne diyorlar? Jülyen mi?
Jülyen doğrandı, evet. Şöyle.
Kameraman olmak da zormuş.
Yemek yapmak da zor.
Hangisi daha zor? Anlatıcı olmak mı yoksa?
Benim için evet.
<laughs> Senin için evet.
Yemeği de yaparım, kamerayı da tutarım ama anlatma konusunda kendimi rahat hissetmiyorum.
Anlatmak deyince Didem.
Anlatmak, yazmak.
Değil mi? Şimdi bunlar böyle kavrulacak.
Bunlar kavrulacak. Şimdi bunlar kavrulurken biz de bir taraftan portakalımızı ve balığımızı bir araya getireceğiz biraz.
Tamam. Biberler sotelenirken biraz üzerine tuz ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekledik.
Isınan tavamızın içerisine portakal suyumuz ve içerisinde portakal kabuğu olan karışımımızı ilave ediyoruz. Şöyle.
Biraz da limon vardı sanırım.
Hafif limon vardı, evet.
Çok merak ediyorum nasıl olacak.
Şöyle biraz görüntüsü gittikten sonra, hafif buharlaştıktan sonra balıklarımızı ilave edeceğim buraya.
Bunu ayrı bir tavaya aldınız. Orada hala biberler soteleniyor.
Biberler devam ediyor. Bunu en son kullanacağız.
Ne güzel koktu, mis gibi.
Şimdi kaynama vuran tavamıza şöyle bir iki kez daha şöyle karıştırıyorum. Balığımızı ilave edeceğiz.
Balığın üstünde sanki bir şeyler var. Onlar nedir?
Şu balığın üstüne biraz tuz ekledim. Çok az da karabiber ekledim. Biraz da zeytinyağı vardı aslında.
Çok az ama sanırım.
Çok az, çok az.
Zaten toplamda bir adet levrek.
O da zaten böyle parçalayınca pek bir şey kalmıyor işin gerçeği. Şimdi bunları burada biraz böyle birbirine yedirdikten sonra
Ne kadar kalacak böyle?
çok pişmeyecek. Çünkü devamı yemekle beraber pişeceği için burada sadece portakalın özünü balığın almasını istiyorum.
Peki şef.
<laughs> Şimdi soslu balığımıza da böyle kaynama vurdu. Birkaç defa çevirdim ben. Tam olarak pişmedi ama yeterli şu an için. Tavamızın altını kapatıyoruz. Sotelenen biberlerimiz ve soğanlarımızın içerisine şöyle domatesimizi de ekliyoruz. Domatesler de biraz böyle suyunu salıp çektikten sonra cevizli ve bademlerimizi koyacağız. En sonunda balıklarımızı koyup ocağımızın altını kapatıyoruz.
Sabırsızlanıyorum, çok acıktım.
Güzel görünüyor ama bakalım nasıl olacak.
Evet.
Suyunu salan domateslerimizin içerisine şöyle Ceviz ve bademlerimizi ekliyoruz. Ve birkaç kez karıştırıp pişmeye bırakacağım onları. Ve şimdi sırada muhteşem buluşma. Portakal kokuları geliyor mu?
Evet, geliyor. Ben tadını merak ediyorum. Görüntü güzel. Tadın da güzel olacağını düşünüyorum.
Birkaç dakika böyle çevirip yemeğimiz tamamdır. Servis alacağım. Bu kadar.
Peki. Çok karıştırmıyoruz herhalde balıklar parçalanmasın diye.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Ve portakal soslu levrek sunuma hazır durumda, pişti. Çok güzel kokular var şu an mutfakta. Görüntüsünü yakından şöyle göstereyim. Evet. Gökay Bey, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun. Çok rahat ve kolaylıkla denenebilen bir yemek. Gerçekten ben de bayıldım. Görüşmek üzere bir dahaki yemekte.